Burhaniye Belediye Meclisi 2022 Faaliyet Raporunu onayladı. Burhaniye Belediyesi 2022 Faaliyet Raporu oy çokluğu ile kabul edildi. Burhaniye Belediye Meclisi Nisan ayı olağan meclis toplantısı, Burhaniye Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. 2022 faaliyet ve denetim raporlarının görüşüldüğü mecliste ayrıca encümen ve komisyon üyeleri de seçildi. Burhaniye Belediyesi Hizmet Binası Meclis Salonu'nda yapılan görüşmelerde ilk olarak Denetim Komisyonu Başkanı Oktay Erbalaban tarafından Denetim Komisyonu raporu okundu. Raporun okunmasının ardından komisyon üyesi Cemal Akkılınç söz alarak kürsüye çıktı. Konuyla ilgili söz alan Şevki Yücel'in konuşmasının ardından, meclis üyelerine belediyenin 2022 yılı faaliyetlerini içeren film gösterimi yapıldı. Belediye Meclis Başkanlığını Bülent Başaran'ın yaptığı faaliyet raporu oylamasında faaliyet raporu oy çokluğu ile meclisten geçti.